Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord'umuzu güzelleştireceğiz. Sabah anlattığım gibi Discord sunucunuzu kurdunuz. Botlarınızı aldınız. Rollerinizi yaptınız. Ne eksik bize? Niye insan gelmiyor? J4'ümüzü de yaptık. J4'le yaptığımız nasıl diyeyim? J4'le yaptığımız insanlarda J4 senin bildirimin çok geldiği için çıkıyorlar. Biz bu J4'te ne kadar ilerleyebiliriz? Ne kadar 500 olacağız? Niye bizim şeyimiz artmıyor? Dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi hemen göstereceğim. Bir dakika bekleyin. Evet, geri geldim. Dediğim gibi nasıl düzenleyeceğiz filan muhabbeti boş verin, sallayın. Şimdi sunucumuzu ilk önce geldik. Mesela kurduk, her şeyi yaptık, botları aldık, insan geldi. Ama sunucumuz küçük değil mi birazcık, yani böyle insanların yazması için? Hemen yine bir sunucu açalım. Bir sunucu kur. Kendim oluşturayım ben ve arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4. Oluştur. Bunu bilerek yaptım. Ses kanalı oluşturalım. PUBG. Mesela bundan 10 tane oluşturalım. PUBG. Basın böyle arda arda basın. Ben bu ses kanalını sileyim. PUBG'ler var orada. Bir şu hemen kendi şeyimizin üstüne, sunucumuzun üstüne tıklayalım. Kategori oluşturalım. CSGO. CSGO. Artı. Buradan da CSGO. Tabii ben onu ses kanalı yapmayı unutmuşum. Bir tane daha oluşturalım CSGO. CSGO. Ardı ardına yine oluşturdu. Tamam, oluşturduk biz bunları, anladım da. Ama dikkat edin, benim gibi <laughs> oluştururken metin şey değil, ses yapın. Ben metin yaptım yanlışlıkla. Ama yani merak etmeyin, siz onu eğer okur yaparsanız sıkıntı olmaz. Tamam, yaptık biz böyle CSGO, PUBG, Fortnite, şey bilmem ne bilmem ne. Rollerimiz de var. Artık sunucumuz bir toplanmaya başlıyor.
Benim her şeyi böyle düzenli yapmam lazım. Düzenli yapabilmek için de kategori oluşturuyorum. Çizgi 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 çizgi. Hatta shift çizgi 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 yapıyorum. Özel kategori diyorum. İleri diyorum. Geç diyorum. Bunu alıyorum. Ha, şu şekilde gözükecek. Buna hiçbir şey eklemeyin. Genel mesela genel yaptınız, böyle yaptınız yaptınız yaptınız. Hemen böyle ses kanallarıyla ayırmak istiyorsanız böyle yapın. Ses kanallarıyla ayırın. Ses kanalı mı oldu, genel mi oldu belli olsun. Benim sunucuma gelince zaten her şey belli. Kayıtlı teyidi göremiyorsunuz. Kuralları buradan görüyorsunuz. YouTube, Twitter, Instagram, TikTok'u buradan görüyorsunuz. Sesli sohbetleri buradan görüyorsunuz. Partnerleri görüyorsunuz. Yetkili ve diğer yetkililerin gördüğü şeyleri siz görmüyorsunuz. Ben bunları en yakın zamanda ayarlayacağım. Siz merak etmeyin. Tabii ki sunucumuzda hiç küfür yok. Hatta Emre'ye soralım. Bitti. Kanka yazalım. Hemen Emre'den bir cevap gelsin. Devam edelim. <laughs> Cevap vermedi. Ama yani bildiğimiz, yani gördüğüm kadarıyla hiçbir küfür yok. Hatta bakabiliriz hatta. Hemen şuradan Discord ortaklığına geldiğimizde kötü söz yok. Sunucunun adını açıklama kanalı. Temiz görünüyor diyor. Kötü söz yani küfür falan anlamında yok diyor. Sunucumuzda. Üye seçimi falan var. Şimdi bunları beraber yapacağız. Hadi gelin ilk bir üye seçimi yapalım. Üye seçimini aktifleştirdik. Nanat, nanat, danan, nanat. Kaydet, bu kadar. Sonra bunları, kuralları kabul ediyorum. Falan falan var. Kısa cevap var. Paragraf, çoktan seçmeli ve bağlantılar var. Bunları Discord keşif ortaklığını açtıktan sonra oluyor. Hemen bunu etkinleştirelim. Yine de devam et ve bitti. Hoş geldin. Oh my god. Üye seçiminde şu açıklamayı sakın unutmayın. Uyarı veriyor. Hemen yazalım. Boom.
Unutma dostum. Hoş geldin ekranını. Şimdi oluşturacağız. Hoş geldin oluştur. Yeni gelen üyelerin göz atması düşündüğü bir kanal. Kurallar göz atması. Bak burayı yanlış okumayın. Anlar, her şeyi anlarsın yazalım. Burada diyor yeni üyelerin göz atması gerektiğini düşündüğünüz kurallar kaydet. Kanalıma abone olursan her şeyi anlatırsın filan. Merhaba dostum. Ben Bay Köfte, Mr. Köfte yazacağım ama Bay Köfte yazdım. Kanalım Bay Köfte. Ben hatta yanlış yazdım. Mr. Köfte. Biz bu YouTube çekiliş diyoruz. Etkinleştirelim. Ön izlemeye bir bakalım. Filan falan. Burada en büyük çekiliş yazdım. Evet, büyük bir çekiliş var.
Olacak. Büyük çekilişimizin şeyleri var. Kuralları var. 500 abone olmam lazım. Discord sunucumun büyümesi, yani 500 abone olmam lazım. Ve 1000 saat izlenme olmam, yani 1000 saat önemli değil ama 500 abone olacağım. O zaman çekiliş yapacağım. O zaman telefon çekilişi. 200 abonede farklı bir çekiliş. 1K'da daha farklı bir çekiliş yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Gelin devam edelim. Sizleri seviyorum. Videonun sonu değil. Sunucu ayarlarından Emre'nin sunucusuna geldiğimizde hemen üye seçiminden üye seçimini aktifleştirdik. Bu, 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 bu kaydedelim. Yüksek diyor. E-posta diyor, yüksek diyor, çok yüksek diyor, onu diyor, bunu diyor, sadece diyorlar. Etkinleştir. 10. Tamam bu. Hoş geldin ekranında bu bir kanal, kurallar filan. Burada da kanalımı takip edin yazan, kaydedelim. Etkinleştirdik. Bir ön izleme yapalım. Mr. Spagetti kanalına hoş geldin yazıyor. Bu kadar kolay aslında. Video 10 dakika oldu. Birazdan bir video daha çekeceğim. Saat 1, 2'yi bulur. Siz bunu 11 dakika gibi göreceksiniz ama ben bunu bir saat editleyeceğim. Yani yine 11 dakika olarak gidecek. Ama editleyeceğim. Sizleri seviyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hoşçakalın. Bye. Demeyeceğim tabii ki de. Bye bye.